Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet. Babu duai indel istiharati. İstihare e, yapmak için veya istihare esnasında okunacak dua. Malumunuz istihare e, insanın önemli bir iş öncesinde, tabi şöyle de bir not düşmüş alimlerimiz. Mesela farz, vacip e, yapılması gereken e, hususlar e, üzerine istihare olmaz. Onlar zaten farzdır, vaciptir, yapılacaktır, yapılmak zorundadır. E, bunun haricinde e, işte insanın e, önemli bir işi olup da nedir mesela genelde işte evlilik için mesela yapılıyor, hayırlı mı değil mi? Yeni bir işe e, girilecek, bunun gibi yani bu, bu hususlarda Allah Teala'dan hayır murad etmek. Bu işin acaba hakkında dini ve dünyası açısından hayır mı yoksa değil mi? Buna bir e, dua ve Allah'a sığınarak bir şey yol göstermesini talep etmektir. Bunda da tabii belli bir usulü ve e, yapılması gereken içerisinde de bir duası söz konusu. E, onu aktarıyorlar. Cabir radıyallahu anh aktarıyor. Kal, kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna el istihârete. Cabir radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bize istihareyi öğretirdi fil umuri, işlerimizde. Yani yapacağımız işlerde istihare yapmayı öğretirdi. İşte nasıl yapılacağını, hangi duanın okunacağını. Kessureti minel Kur'an. Kur'an'dan bir sure gibi öğretirdi. Bu ne demek? Buradaki benzetmenin kastı şu. Yani nasıl ki Kur'an-ı Kerim sure harfi harfine böyle hiçbir üzerinde değişiklik yapılmadan illa o ayet nasılsa öyle okunması gerekiyor. İşte bu istihareyi de böyle ne bir eksik ne bir fazla böyle lafzı lafzına, kelimesi kelimesine bize öğretirdi. Yani o anlamda Kur'an'dan bir sure gibi öğretirdi. Yani hani şunu da okuyun şunu da değil, tam böyle kelimesi kelimesine onlara öğretirdi. Ee, şöyle اِذَا هَمَّ بِالْاَمْرِ فَلْيَرْكَعْ رَكْعَتَيْنِ. Öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biriniz e, önemli bir iş e, söz konusu olduğunda, yani dini için, dünyası için önemli bir karar e, aşamasında yapayım mı yapmayayım mı? Ne yapsın? فَلْيَرْكَعْ رَكْعَتَيْنِ. İki rekat namaz kılsın. ثُمَّ يَقُولُ, sonra şöyle dua etsin. Allahümme inni estehiruke bi'ilmike. Ya Rabbi ben Senin ilmine sığınarak istihare yapıyorum. Yani benim hakkımdaki e, hayır mı şer mi olduğunu sen bilirsin, ben bilmem. Dolayısıyla ben senin ilmine sığınarak bu iş hususunda istihare yapıyorum. Ve estakdiruke bi kudretik. Ve senin kudretini talep ediyorum. Ve es'eluke min fadlikel azim. Senin büyük, azim olan fazlından istiyorum. Fe inneke takdiru ve la akdiru. Şüphesiz ki sen her şeye güç yetirebilirsin fakat ben yetiremem, güç yetiremem. Ve la akdiru. Yani benim gücüm, kuvvetim bir şeye yetmez. Fakat senin yeter. Ve ta'lemu ve la a'lemu. Sen her şeyi bilensin, bense bilmiyorum. Benim hakkımda hayır mı, şer mi, yani bildiklerimiz nedir ki? Ve ente allamul guyub. Ve sen ya Rabbi gayıpları, yani bilinmezleri de bilensin. Allahümme in kunte ta'lemu hâzel emra hayran li fi dini ve maaşi ve akıbeti emri. Ya Rabbi, eğer sen bu işin benim hakkımda, yani hem dinim, hem yaşayışım, dünyam, hem de işin akıbeti, yani bu iş nereye varacak, bizi nereye götürecek, bunun hakkında eğer hayır olarak biliyorsan, ki onun ilminde her şey mevcut, yani bunların hepsinin bana hayır getireceğini biliyorsan, fakturhu li, bana o işi yapmam için güç kuvvet ver, benim gücümü ona yetir. Ve in kunte ta'lemu enne hâzel emre şerrun li fi dini ve maaşi ve akıbeti emri. Fakat bu yapacağım şeyin benim dinim, dünyam ve işin akıbeti itibariyle eğer benim hakkımda şer olduğunu biliyorsan, fasrifhu anni vasrifni anhu. O işi benden uzak tut, beni de o işten uzak tut. Faktur li el hayra haythu kâne, ve hayır neredeyse ve hayır ne ise bana ona güç, ona doğru güç kuvvet ver. Yani bu iş şerse madem, o zaman bana hayır neyse beni oraya güç yetirtir, gücümü kuvvetimi oraya yönlendir. Sümme raddini, sonra da o işten beni razı kıl. Yani o diyelim ki bizim e, istediğimiz şey hakkımızda şerse ondan vazgeçmemiz lazım. O zaman hayırlı olanı murad edeceğiz. Onu da o, o gelene de razı kılacağız. Bu şekilde dua eder ve yusemmi hacetehu, ve bu duanın ardından da haceti neyse onu da e, lafız olarak söyler. Şöyle şöyle bir iş var, işte hayır mı şer mi, ya Rabbi sana e, bırakıyoruz, sana emanet ediyoruz e, bu meseleyi diye. E, malumunuz ondan sonra bu işte namaz ve duanın ardından e, insanlar uykuya vardıklarında Allah Teala izin verirse, murad ederse işte rüyada bir takım şeyler görüyor. Oradan da meselenin hayır ve şer olduğuna dair bir işaret çıkıyor. İşte güzel, olumlu, güzel şeyler, neşeli şeyler görürse olumlu olarak e, alıyoruz biz bu işareti. Ama böyle daha kasvetli, sıkıntılı, olumsuz, huzursuz bir rüya görüldüğünde de <clears throat> İstihare sonucunda bu işin hani e, işaretin hayır olmadığını e, anlayarak böylece istihareyi bitiriyoruz. E, Hazreti Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Kuntu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem feda'a raculun fekal. Ben Resulullah aleyhisselatü vesselam'la birlikte bulunduğum bir esnada bir adam şöyle dua etti. Ya bedi'as semavat, ya hayyu ya kayyum, inni eselüke. Ey semavatın bedi'i, bedi' kusursuz bir şekilde yaratan demek. Yani gökleri <coughs> kusursuz bir şekilde yaratan. Ey hay ve kayyum olan, yani diri ve e, kayyum olan, yani her şeye gücü kuvveti yeten, her şeyi ayakta tutan efendim e, Allah Teala Rabbim, inni eselüke, ben senden işte falan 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 şeyleri senden talep ediyorum diye böyle dua etti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Etedrûne bimâ da'a. Bu adamın ne ile, yani nasıl bir şeyle, nasıl bir dua ile dua ettiğinin farkında mısınız? Vellezî nefsi biyedihi. Nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki da'allaha bi ismihi ellezî izâ du'iye bihi ecabe. Allah Teala'ya öyle bir ismiyle dua etti ki o ismiyle yapılan duayı Allah Teala muhakkak icabet eder. Yani Allah Teala'nın muhakkak icabet edeceği ismini öne sürerek, onu zikrederek bu adam dua etti. Ne demişti? Ya bedi'as semavat, ya hayyu ya kayyum. Çok da basit yani. Ya bedi'us semavat, ya hayyu ya kayyum. Demek ki Allah indinde bu isim çok çok ağır ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor bizatihi, Allah Teala bu ismiyle yapılan duaya icabet ediyor. Ee, Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan aktarılıyor. Diyor ki, Kâle Ebu Bekir radıyallahu anhu linnebi sallallahu aleyhi ve sellem, allimni duaen ed'u bihi fi salati. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gelip Resulullah aleyhisselatü vesselam'a diyor ki, ya Resulallah, bana bir dua öğret de ben o duayı namazlarımda okuyayım. Yani namazlarımın ardından e, dua olarak okuyayım. Kâle dedik, buyurdu ki Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam, kul, şöyle söyle. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethiran. Ya Rabbi, ben nefsime çokça zulmettim. Yani çokça günahlar işledim. Ve la yagfiru zunube illa ent. Günahları ise senden başka bağışlayacak olan yoktur. Fagfir li min indike mağfireten. Ya Rabbi, senin indinde olan bir mağfiretle beni bağışla. İnneke entel gafurur rahim. Zira sen gafur ve rahimsin. Gafur çok bağışlayıcı, rahim çok merhametlisin diye bu duayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a namazlarının ardından okuması için e, öğretmiş oldu. <coughs> Bir sonraki başlığa geçiyoruz. Bu başlığımız da şöyle: Babu izâ khâfe sultan. Diyelim ki zalim, zulmeden bir sultan var, bir padişah var, bir devlet başkanı var. Bunun zulmüne maruz kalındığında nasıl bir dua edilebilir? Allah Teala'ya nasıl onun zulmünden sığınılabilir? Bunu da Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh aktarıyor bu rivayeti. Daha, daha doğrusu kendisi e, söylüyor. Yani rivayet değil de kendi e, beyanı bu. Diyor ki Abdullah İbni Mesud, İzâ kâne alâ ahadikum imâmun yehâfu tegatrusehu ev zulmehu. Eğer olur da sizin başınızda bir imam, bir devlet başkanı olur ve siz de onun böyle gadabından, böyle işte o kininden veya zulmünden, efendim gaddarlığından korkarsanız fel yekul, şöyle söyleyin veya kim korkarsa şöyle söylesin. Allahümme Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. Ey yedi göğün ve çok büyük, azim olan arşın Rabbi olan Allah'ım. Kün li caran min fulan ibni fulanin ve ahzabihi min halaikik. Ya Rabbi, işte o zalim kimse falan oğlu filanın e, şerrinden, azabından veya ona karşı ve onun e, ahzabına, yani onun adamlarına karşı, onun işte ordusu neyse adamlarına karşı benim yardımcım ol ya Rabbi. Ne yapmasından yani bana yardım et? En yafruta aleyye ahadun minhum, o sultanın veya askerlerinden herhangi birilerinin benim üzerime gelmesinden, bana zulmetmesinden, bana bana karşı böyle aşırıya kaçmalarından, ev yat'a, yine bana zulüm etmelerinden, zulümde aşırıya kaçmalarından e, sana sığınıyorum, bana yardımcı ol. Azze caruke ve celle senauke. Azze caruke, yani senin yardımın çok büyüktür, yücedir. Ve celle senauke, ve yine senin e, efendim e, şanın yücedir. Ve la ilahe illa ent, ve senden başka ilah da yoktur diyerek Allah Teala'ya sığınsın diyor Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. İbn Abbas radıyallahu anh ise şöyle buyurmuş: İzâ eteyte sultanen mehiben tehâfu en yastuve bike. Eğer sana zulmetmesinden korktuğun bir sultanla, bir yöneticiyle karşılaştığında, karşılaşırsan fekul, şöyle söyle. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Allahu a'azzu min halkihi cemi'an. Ve Allah Teala bütün yaratmış olduklarından da daha azizdir, daha güçlüdür, daha kuvvetlidir.
Allahu a'azzu mimme ehaf. Allah Teala benim bu korktuğum adamlardan da çok çok daha iz, e, kuvvetlidir. Ve e'udhu billahi'llezî la ilahe illahu. Kendisinden başka Allah olmayan. El mumsiki semavati seb'i en yeka'ne alel ard illa biiznihi. Ve göğü yerin üzerine düşmesinden, çökmesinden e, koruyup yeri böyle tutan, yani şey gökyüzünü gökte tutan e, Allah Teala'ya sığınırım. Neyden sığınırım? Min şerri abdike fulan. İşte falanca o adam kimse o zalim, onun ismini vererek işte falanca bu zalim adamın şerrinden ve cunudihi ve etba'ihi ve eşya'ihi minel cinni vel ins. Ve bu adamın ister insanlardan ister cinlerden olsun onun etbaı, onun adamları, onun ordusu, ona ait kim varsa onların şerrinden de yine Allah Teala'ya sığınırım. Allahümme kun li caran min şerrihim. Ya Rabbi onların şerlerine karşı benim yardımcım ol. Celle senauke ve azze caruke. Ve yine senin şanın yücedir. Senin yardımın çok büyüktür. Ve tebareke ismuke, ismin çok yücedir. Ve la ilahe gayruke, senden başka ilah da yoktur. Bunu bu şekilde selase merrat, üç kere tekrar etsin diyor İbn Abbas radıyallahu anh. Yani burada dikkat ederseniz bir kibirlenen, bir ce- ceberutluk taslayan bir adama karşı onun ve adamlarının da Rabbi olan, en kuvvetli, en yüce olan Allah Teala'ya bir e, sığınma söz konusu. Yani karşımızda bizim güç yetiremediğimiz birileri var ama e, onların da güç yetiremeyeceği Yüce Mevla Celle Celaluhu var. Öyleyse biz onların da Rabbine sığınırsak inşallah onların şerrinden de şeyinden de Allah Teala bizi muhafaza eder. <clears throat> Yine İbn Abbas <clears throat> radıyallahu anh'tan aktarılıyor kendisinden. Diyor ki men nezele bihi hemmun ev gammun ev kerbun ev khâfe min sultanin. Diyelim ki kendisine gam, keder, sıkıntı, işte bela, musibet anlamında ya da gelirse ya da işte bir yine sultandan, yöneticiden korkarsa efendim فَدَعَا بِهَؤُلَاءِ اُسْتِجِيبَ لَهُ. Şimdi size söyleyeceğim dualarla dua ederse inşallah Allah Teala ona icabet edecektir buyuruyor. Dua nedir? Dua şu. Es'elüke bi la ilahe illa ent. Ya Rabbi <clears throat> senden başka ilah ol ilah yoktur. Ben senden istiyorum. Yani senden başka kimse yok. Senden başka ilah yok. Ben senden istiyorum ya Rabbi. Rabbus semavati seb'i ve Rabbul arşil azim.
Yedi sema, yedi göğün, yedi semanın ve büyük yüce olan arşın Rabbi olan Allah. Ve es'eluke bi la ilahe illa ent. Yine ya Rabbi senden başka ilah yoktur, ben senden istiyorum. Rabbus semavati seb'i ve Rabbul arşil kerim. Ee, yine yedi göğün ve kerim olan arşın sahibi Rabbi olan Allah'ım. Ve es'eluke bi la ilahe illa ente rabbis semavati seb'i vel aradine seb'i ve ma fihin. Ve yine ya Rabbi senden başka ilah yoktur, ben senden istiyorum. Sen yedi göğün ve yerlerin, yedi yerin, yedi göğün ve yedi yerin ve bunların içerisinde bulunanların Rabbisin. İnneke alâ kulli şeyin kadir ve sen her şeye gücü yetensin. Bu şekilde duayı okur. Sümme selillah haceteke. Ondan sonra da ne ihtiyacın varsa onu Mevla Celle Celaluhu'dan iste diyor İbn Abbas radıyallahu anh. Bugünkü son konumuz olarak Babu ma yuddakharu lid-da'i minel ecri ve sevab. Dua eden insanın bu duasının karşılığında kendisine ne verilir? Daha önce kısaca bir değinmiştik. Yani illa dua ettiği şeyin bizatihi aynısı verilmeyebilir. Ama illa kendisi için bir karşılık veriliyor. İşte bakalım hadis-i şerifte nasıl söyleniyor? Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَدْعُ لَيْسَ بِإِثْمٍ وَلَا بِقَطِيعَةِ رَحِمٍ اِلَّا أَعْطَاهُ اِحْدَى ثَلَاث. Bir mümin Allah Teala'ya dua edip bir şey talep ederse, fakat bu talebi bir günah olmayacak, yani günah bir şeyi talep etmeyecek. İkincisi olarak sıla-i rahimi terke yönelik, onu kesmeye yönelik bir şey istemeyecek. Bu ikisi hariç. Bunlar zaten istenecek şeyler değil. Bunlar haricinde hayır olarak ne isterse bir Müslim, Müslim illa a'tahu, Allah Teala muhakkak ona şu üç şeyden birini verir. Yani dua ettiğinde Allah Teala ona üç farklı şeyden birini nasip ediyor. Nedir onlar? İmma en yuaccile lehu davetehu. Ya davet ettiği şeyin bizatihi kendisini verir. Ne yani ne dua ediyorsa, neyi istemişse Allah Teala'dan, neyi talep etmişse bizatihi aynısı olabilir. Bu birinci seçenek. Ve imma en yeddehiraha la en yeddehiraha lehu fil ahire. İkincisi, o talep ettiği şeyi bizatihi olarak ona vermez ama onun sevabını ahirete bırakır. E, biz ahirette asıl şeye ihtiyacımız olduğuna göre sevaba, e, bu da hayır bir şeydir. Dolayısıyla sevap olarak biriktirilir. Ve imma en yedfa anhu mine's-su'i misleha. Ya da Talep ettiği şeyin değeri, büyüklüğünün misli gibi bir bela ve musibet ondan silinir. Yani evet, talep ettiği şey yerine gelmez ama başına gelecek bir şeyden kurtulmak belki o talep ettiğinden de daha büyük bir şeydir. Allah Teala böylece ona e, şeyi, bu mükafatı vermiş olur. Son hadisimizde Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam'ın şöyle e, buyurduğunu aktarıyor. مَا مِنْ مُؤْمِنٍ يَنْصِبُ وَجْهَهُ اِلَى اللّٰهِ يَسْأَلُهُ مَسْأَلَةً اِلَّا أَعْطَاهُ اِيَّاهَا. Bir mümin yüzünü Allah Teala'ya dönüp de ondan dua edip bir şey istediğinde Allah Teala illaki ona icabet eder, ona karşılığını verir. İmma acceleha lehu fid dünya, ya dünyada o talebini hemen verir, böylece karşılığını dünyada vermiş olur. Ve imma zekaraha lehu fil ahire, ya da dünyada belki direkt karşılığını vermez ama ahirete biriktirir, ahirete saklar. Fakat bir şart var. Ma lem yuaccil. Bu kul duasında acele etmediği müddetçe böyledir. Soruyorlar ya Resulallah ve ma aceletuhu? Duanın acelesi ne? Yani ne, yap, ne yapınca acele etmiş oluruz? Kal buyurdu ki yakul, kul der ki da'avtu ve da'avtu ve la erahu yustecabu lehu. Ben dua ediyorum ediyorum ama hiçbir karşılık görmüyorum. İşte bu duayı aceleye getirmektir. Dua ediyorum ediyorum, hiçbir karşılığını görmüyorum. Allah Teala benim dualarımı kabul etmiyor. Bu duayı aceleye getirmektir. Böyle yapmadığı sürece ya bizatihi kendisi verilir istediğinin ya da sevabı ahirete bırakılır. Yani illaki karşılığı Allah'ın izniyle verilir. Allah Teala cumamızı mübarek kılsın inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.